Bodrum'da öğrencilerin projelerini tanıttığı bilim fuarları başladı. Fuarlar 27 Mayıs tarihine kadar devam edecek. Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarları açıldı. İlki Yalıkavak Profilo Marina Ortaokulu ve İslamhaneleri Yunus Büyükkuşoğlu Ortaokulu'nda açılan fuarların üçüncüsü Çırkan Mahallesi'ndeki Bilim ve Sanat Merkezi'nde açıldı. Fuarda öğrenciler geliştirdikleri kuş MOBESE, yağmur kumbarası, çöpmatik, deprem erken uyarı sistemi, sahibini arayan anahtar gibi projeleri hakkında katılımcılara bilgiler aktardı. Fuarda bazı öğrenciler müzik dinletisi sundu. Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Akmeşe de fuarı gezdi. Öğrencilerden projeleri hakkında bilgiler alan Kaymakam Bayar onlara başarılar diledi. Fuarda öğrencilerin özellikle son yıllarda etkisini artıran kuraklığı göz önünde bulundurarak su tasarrufuna yönelik projeler geliştirdikleri gözlendi. Bilim ve Sanat Merkezi'ndeki fuar 14 Mayıs tarihine kadar sürecek. Öte yandan Ayşe Gülsevim Ali Rüştü Kaynak Anadolu Lisesi'nde 17-18 Mayıs, Şehit Türkmen Tekin Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde 24-25 Mayıs, Bodrum Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 26-27 Mayıs tarihlerinde bilim fuarları gerçekleştirilecek.